Hiçbir şey olmayacak. Gözüm mü karardı? Ben sana ışık olacağım, ses olacağım, hayat olacağım.
Frekansı denerken bomba aktif hale geldi.
Teşkilat, yüksek riskli duygusal savaş ve atasal intikamın mutlak ustalık sınıfıyla ekranları ateşe vermek için geri döndü. Sadık ve her geçen gün büyüyen topluluğumuzun her bir üyesine gönülden bir merhaba. Bugün, sizi tamamen soluksuz bırakacak ve gerçeğe karşı büyük bir açlık duymanıza neden olacak muazzam, kalp atışlarını hızlandıran bir güncellemeyle yeniden karşınızdayız. Teşkilatın bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekran, ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Altay sonunda yırtıcı Rutkay'ı susturacak mı? Yoksa şirketin gölge etkisi varlıklarını sonsuza dek koruyacak mı? Teşkilat ile yeraltı arasındaki savaş nükleer bir yoğunluk seviyesine ulaşırken, mikro bomba virüsü ve Zorlu Davut'un gelişiyle ilgili hangi cerrahi sırlar yüzeye çıkacak? Bilmeniz gereken her şey ve çok daha fazlası tam burada, bu videoda. Ama bu paramparça hayatların enkazına dalmadan önce, eğer bu efsanevi dizinin bitmesini reddeden ve kahramanlarımızın galip gelmesini isteyen gerçek bir hayransanız, hemen o beğeni butonuna basın. Devlet için adalet talep eden hayranların ezici gücünü görelim.
Teşkilat one hundred sixty-four.
Bölümü için beklenti doruk noktasına ulaştı. Şunu iyi bilin, dizi henüz bir finale yaklaşmıyor. Aksine en şiddetli ve dönüştürücü arkına doğru hızlanıyor. Görkemli ve yüksek hızlı bir haberle başlıyoruz. Teşkilat resmen yedinci sezon onayını aldı. Anlatı mevcut arkını Haziran ayında tamamlayacak ve Eylül ayında yakıp yıkma harekatı tadındaki yedinci sezonuyla geri dönecek. Altay'ın nihai bir kararın eşiğinde durduğu ölümcül bir harekatı ortaya koyan en yeni yüksek hızlı fragman yayınlandı. Rutkay'ın ayrılışına dair söylentiler yayılsa da, özel istihbaratımız onun sezon finaline kadar yırtıcı bir güç olarak kalacağını doğruluyor. Ancak ruh parçalayıcı bir ayrılık kapıda. Suzan yok olacak. Ejderle kaçma yönündeki katastrofik bir girişimde Suzan bizzat Rutkay tarafından ortadan kaldırılacak. Bu nihai ihanet eylemi mevcut güç dengesini yerle bir edecek ve hayranları mutlak bir şok içinde bırakacak. Eş zamanlı olarak, mikrobombanın kalp sarsıcı gizemine değinmeliyiz. Anlatı, Altay'ın annesini içeren nihai bir trajediyle kavrulmak üzere. İçindeki mikrobomba patlamak üzere ayarlanmış durumda ve bu da onun diziden ruh parçalayıcı çıkışına yol açacak. Bu ölüm Altay'ı volkanik bir öfkeye sürükleyerek onu Rutkay için yırtıcı bir ava çıkaracak. Onu cerrahi bir hassasiyetle takip edecek ve nihai bir darbe indirmeye hazırlanacak. Ancak Korkut yüksek voltajlı bir yoğunlukla müdahale edecek. Efsanevi Davut'a ulaşmak ve şirketi içeriden çökertmek için Rutkay'ın hayatta tutulması gerekiyor.
Altay'ın intikamı ile Korkut'un stratejik görevi arasındaki bu yüksek riskli çatışma, ekibi nükleer bir iç gerilim seviyesine taşıyacak. Anlatı ayrıca Hilal konusunda cerrahi bir umut ışığı sunuyor. Çevresindeki ölümcül tehditlere rağmen Rabia Soytürk'ün diziden ayrılmadığını teyit edebiliriz. Altay yüksek hızlı bir kurtarma harekatı başlatacak ve onun hayatını kurtarmak için nihai saniyede hastaneye ulaşacak. Hilal iyileşirken, Altay'ın geçmişte onu neden terk etmek zorunda kaldığına dair yüksek voltajlı gerçek sonunda yüzeye çıkacak. Bu ifşaat, ruhu sarsan bir uzlaşmaya yol açacak. Parçalanmış bağlarını nihai bir ittifaka dönüştürerek sonunda gerçek bir karı koca olarak birleşecekler. Aynı zamanda hayatın Korkut ve Bahar'a karşı oynadığı yırtıcı oyunlar sona eriyor. Korkut, hayatın gerçek yüzünü ifşa etmek için yakıp yıkma harekatı başlatacak. Bahar'ı psikolojik enkazından kurtaracak ve sezon finaline kadar sahadaki yerini garanti altına alacak. Oyuncu kadrosu da Davut'un girişiyle sismik bir değişime hazırlanıyor. Mutlak stratejik ağırlığa sahip bir figür olarak giren Davut, şirkete karşı yürütülen yüksek riskli savaşı yeniden tanımlayacak. Oyuncu patlamaları devam ederken, yapım şu anda Ümit Acar ve Musa Uzunlar gibi efsanevi isimlerle yüksek voltajlı görüşmeler yürütüyor.
Davut'un one hundred sixty-seven.
Bölüm civarında ortaya çıkması ve dahil olan her oyuncu için tahtayı yeniden kurması bekleniyor. Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişimden, her oyuncu patlamasından ve her yüksek voltajlı analizden haberdar olmak için abone olduğunuzdan, bildirimleri açtığınızdan ve o beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. Geçmişin duygusal enkazı, teşkilatta üzerimize gelen volkanik yoğunluğun yanında hiçbir şey kalır. Ajanlar arasındaki efsanevi bağ, ihanetinin ve yırtıcı hırsın mutlak ateşiyle test ediliyor. Ufuk kararırken Altay, ruhunun aradığı intikama değip değmeyeceğine karar vermeli. Ankara'nın gölgeleri onların günahlarını yutacak mı? Yoksa gerçek enkazdan çıkıp vatanı sonsuza dek mi koruyacak? Teşkilat ile şirket arasındaki yüksek riskli satranç oyunu nihai sonuna yaklaşıyor. Kimse güvende değil ve hiçbir sır nihai değildir. Milli İstihbarat dramasında yeni bir dönemin doğuşuna, gerilim ve boşalımın mutlak bir ustalık sınıfına tanıklık ediyoruz. Bu mutlak başyapıtın her karesini incelerken bize katılın. Bir sonraki patlama için geri sayım çoktan başladı. Nihai gerçeğe hazır mısınız? Adaletin gelgiti yükseliyor ve bu durdurulamaz. Bu sadece bir hikaye değil, vatanın tam kalbi için verilen bir savaş. Yanımızda durun, zinde kalın ve tarihteki en yürek hoplatan finale hazırlanın. Yaklaşan bu twistlerin cerrahi hassasiyeti, Rutkay'ın yırtıcı güçleri Altay ve ekibin yakıp yıkma misillemesiyle yüzleşirken sizi soluksuz bırakacak. Her kalp atışının bir kumar ve her sessizliğin nihai bir tehdit olduğu bu yüksek hızlı efsanenin tek bir saniyesini bile kaçırmayın. Gelecek için savaş nükleer aşamasına daha yeni ulaştı. Gerçek sonunda gün yüzüne çıkarken, tarihin en patlayıcı sezon finaline hazırlanın. Ajanların mirası, gerçek ve yakıp yıkma gücünü daha yeni göstermeye başladı.
Mutlak gerçek için takipte kalın. Bu tehlikeli sularda birlikte gezinirken, bir sonraki kalp sarsıcı analizde görüşmek üzere. Zinde kalın, odaklanın ve güvende kalın.
Şimdilik hoşça kalın.